Hayatında neler olacağını hiçbir zaman bilemezsin abicim. Sevdiğin kızı başkaları tokmaklasın. Bırak tokmaklasın. Bir gün birileri seni sevecek, yanına gelecek. Seni sevenle birlikte olacaksın. Seni sevmeyeni siktir et oğlum, ne kadar güzel olursa olsun. Yarın bir gün karşına bir karı çıkıyor, sana bir göz kırpıyor. Amcık ağzı, sen bir keçisin. Me! Ondan sonra diyorsun ki İdris Usta e, aşık oldum. Manyak herif, kadının ne olduğunu biliyor musun? Kadını elledin mi? Yatağa getirdin mi? Tokmak bastın mı? Yemeğe getirdin mi? Zevklerini biliyor musun? Yok. E bir görüşte aşık oldum. Ya siktir git ya, bir görüşte karıya mı aşık oldun? O kadar arkadaşımız var ki yıkılan, aşık olan çocuk gibi. İdris Usta e, beni karı terk etti. İdris Usta karımı başkaları tokmaklıyor. Sen şimdi bir kızla tanıştın mesela, sakın mesela kıza aşık oldun, evleneceksin. Sakın tutup da kıza deme benden önce seni kaç kişi tokmakladı. Diyeceksin ki ya İdris Usta ne oldu, kız utanır mı? Utanmaz oğlum, söyler. En az otuz kişi diyecek. Ondan sonra kendine bakacaksın, ulan diyeceksin ya buna otuz kişi tokmak bastı. Sen de otuz birinci olacaksın. Zaten hayatın boyunca hep otuz bir çekmişsin. Tüh, amcık ağzı ya. Pezevenk amcık ağzı. Karıyı tanımıyorsun, yatağa getiriyorsun. Ondan sonra sana ne işler çıkartıyor? Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Manyağın bütün derdine ortak oluyorsun. Bana öyle kaç tane kadının götüne vurdum biliyor musun? Tavuk gibi. Siktir git dedim. Abicim hepsi de ağladı ağladı. İdris Usta beni bırak lan. Siktir lan, seninle mi uğraşacağım dedim. Tavuk götlü dedim. Siktir. Seni sevene çiçek al. Seni sevene çiçek gibi davran. Anladın mı? Seninle oynayana siktir çek. Senin paran için, malın için, bokun için. Böyle şeylere girmeyin arkadaşlar ya. Yani hep karı derdinden o kadar kafayı yiyen arkadaşlar var ki Amerika'da. Adam kaç tane çocuğu var bilmiyor manyak. Geçen ay beni arıyor. İdris Usta diyor çok moralim bozuk. Ya oğlum dedim ya niye dedim moralim bozuk amına kodumun salağı. Her gün dedim bir insanın morali mi bozuk? Yok dedi yeni bir haber aldım dedim. Ne haberi aldın? Bir yerde daha çocuğum çıktı dedi. Amcık ağzı dedim. Oğlum senin sen dedim karılara basarken kandom kullanmıyor musun? Yok kullanmıyorum. Amcık ağzı onu bunu sikerken bana mı sordun? Tavuk gitti onu bunu kandırırken bana mı sordun? Kızım osurdun mu osurma ya. Ya benim kızım Daisy de çok osuruyor. Osurma ya. Ne yapayım dedim, bir baba daha aldın. Adamın abi altı karıdan yedi tane çocuğu var. Ondan sonra delikanlı diye gözüyor. Siki elinde gözüyor pezevengin.
Au, au! Au, au, au! Emine! Necla! Kanım acıktı.
Aman akayım ben hakikaten üşütmüşüm ya. <laughs>